Sevgili balıklar, bu hafta itibariyle sizin hareketlilik çok, hayatınızdaki hareketlilik sizi yorabilir. Bu hafta itibariyle yine yolculuklar, seyahatler söz konusu olabilir. Kova burcunda oluşan dolunay sizin içinizde biraz ruhunuzla çatışma yaşayabilirsiniz. Yani ruhunuz ve mantığınızın arasında gitgeller yaşayabilirsiniz. Bazı şeyler mantığınıza uymayabilir ama ruh olarak kabul etmiş olabilirsiniz. Duygu durum bozuklukları yaşayabilirsiniz bu hafta. Ama siz doğru kararları her zaman için mantığınızla değil, kalbinizle, duygularınızla aldığınız için duygularınıza biraz daha kulak vermenizi tavsiye ediyorum. Biraz kendiniz için yaşamanız gerektiğini farkına varın. Fazla üzerinize yük almışsınız, yüklerinizden kurtulacağınız bir haftasınız. Hafta içerisindesiniz. Bunlar insan yükü olabilir. Ailenizin sorumluluğu, çevrenizdeki insanlardan fazla iş yüklenmesi, üstlerinizden sizin yorulduğunuzu fark etmemek, yani ağlamayan bebeğe meme yok gibi bir dönem içerisinde olacaksınız. Lütfen üzerinizdeki yüklerden kurtulmak için size uymayan, çok ağır gelen kişi ya da materyallerden kurtulmak için güzel bir zaman içerisindesiniz. Bunları ifşa edin. İnsanlardan gidin, hakkınızı isteyin. İnsanlardan yapamadığınızı artık söyleyin. Neden başkalarının işlerini yapayım? Neden başka insanların yükünü taşıyayım diye kendinizi hafifletmeniz gereken bir hafta içerisindesiniz. Güzel haberler var devlet kapısından. Olumlu girişimler olacak. Devlet kapısında herhangi bir işiniz varsa bunlarla alakalı güzel sonuçlar alacağınız bir hafta içindesiniz sevgili balıklar. Bu hafta sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir dedik. Bu hafta vereceğiniz kararlar, devlet kapısında oluşan güzel oluşumlar itibariyle siz önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda belki de yapacağınız yurt dışı seyahatleriniz, belki de fırsatlarınız için bu hafta itibaren girişimde bulunabilirsiniz sevgili balıklar. Maddi anlamda güzel bir hafta içerisindesiniz. Hem seyahat edeceksiniz, hem yükünüzden kurtulacaksınız, hem ilişki anlamda güzel şeyler yaşayacağınız bir hafta içerisindesiniz. Maddi anlamda çok problem yok. Daha ne olsun sevgili balıklar? Gidin hakkınızı arayın. Kimden ne istiyorsanız alın.